Black Legion.
Yalanlarla büyüdük her zaman. Komik gelmiyor artık hiçbir şaka. Tadında bırakalım bazı şeyleri. Yenilik isterim ama her insan gibi. Takılıp kalınca kanıksıyorum artık. Aman üzülmesin, tamam alttan aldık. Gönlü olsun diye hep susup kaldım. Gönlümü yapacak bir kişi bulamadım. Hep yanındayım diyenler sana. Kaldı mı hiçbir dost? Arkana baksana, güveniyordun değil mi sözde onlara? Güven kavramın olmuş senin alt tabaka. O kadar kolay değil önüne gelene. Güvenip güvenmemek bu da senin elinde. Benden sana bir dost netice. Kalıcı değil kimse, boş ümitlenme. Ararsın bir çare zorda kalınca. Vuruyorum dibine şerefine amca. Kaybediyorum kendimi, bu da neyin tribi? İstemiyorum sizi ama inat yapıyorsun değil mi? Eskileri yaşayacağım korkusu içimde tutmuyor bunu bil. Hiçbir şey zinde geberip gitmeye geliyor fikri beynime. Az kaldı gideceğim zaten bu gidişle.
Purchase your tracks today.
Koyulsun kadehler, içilsin şaraplar, bizi ağlatan hep pembe yalanlar. Artık gördüm gerçeği, saklama boşuna hiçbir şeyi. Koyulsun kadehler, içilsin şaraplar, bizi ağlatan hep pembe yalanlar. Artık gördüm gerçeği, saklama boşuna hiçbir şeyi. Bak şimdi geveze, beni iyi dinle. Büyü artık uslan, hemen çekil köşene. Edebini adabını bil öncelikle. Osmanlı tokadı yersin hem de gözüne. Olacağını bırak ve şimdi sıranı bekle. Vakti gelince öğrenirsin sen de. Sabır işi olmuyor hemen herkeste.
Black Legion.
Sıkıcı bir his ama bu da geçer bekle. Geçiyor hep adı eski parçalarda. 18 yılına küfür savurunca lanet olsun geçmedi bir türlü içimden. Korkuyorum her yıl bir öncekinden. Bilinçaltı olayı işte bu olsa gerek. Guruldadı karnım, getir simit gevrek. Kurulacak zamanla bana düğün dernek dediler, yalan hep boş ümitlenmek. Koysun kadehler, içilsin şaraplar, bizi ağlatan hep pembe yalanlar. Artık gördüm gerçeği, saklama boşuna hiçbir şeyi. Koyulsun kadehler, içilsin şaraplar, bizi ağlatan hep pembe yalanlar. Artık gördüm gerçeği, saklama boşuna hiçbir şeyi.
Purchase your tracks today.